Selamun aleyküm kardeşlerim. Türkiye'nin en yavaş büyüyen PUBG kanalına hoş geldiniz. Yeni M7 sezonunun ilk kıyafetiyle ve yeni kontrol ve hassasiyet ayarlarımla bir TDM atmak istedim. TDM'de bir iddiam yok, keyfi amaçlıdır. Aslında burada denediğim tek şey joystick'im. İyi seyirler diliyorum. Aslında burada denediğim tek şey joystick'le rahat hareket edebiliyor muyum? Adamı vuruyorum, arkadaşı geliyor beni vuruyor. Yeni güncellemeden sonra eski joystick ayarımla çok iyi hareket edemiyorum. Ama bugün yaptığım şu joystick ayarı gerçekten hoşuma gitti. Birkaç deneme daha atacağım. Eğer hoşuma giderse sizlerle paylaşacağım. Bence şu ana kadar gayet başarılı. Bence Uzi'nin gücü bir tık fazla olmuş.
Killing spree for the blue team!
Bazen kazanmak için geri çekilmek gerekir. Bu Uzi bu TDM'ye fazla kardeşim. Diğer oyunculardan farklı bir şekilde benim joystick'im ekranın üst tarafında bulunuyor. Ben de tamamen joystick'i deniyorum, sağ sol yapabiliyor muyum diye. Bence gayet başarılı. Lütfen beni kırmayın, kanalıma abone olun, sizleri çok seviyorum.